Peki Mount Weather, ne zaman gidiyoruz?
Hemen. Yarın yiyecekle geri döneceğiz.
İki kişi yüz kişiye yetecek yiyeceği nasıl taşıyacak?
Dört kişi. Şimdi gidelim mi?
Tam bir parti. Beş olsun.
Hey, sen ne yapıyorsun?
Yürüyüşe çıkıyorum.
Hey. Bunu çıkartmaya mı çalışıyorsun?
Evet. Ne olacak?
Bu bileklik hayati sinyalleri arka gönderiyor. Onu çıkartırsan öldüğünü düşünürler.
Umurumda mı?
Bilmiyorum. Sevdiğin insanların öldüğünü mü düşünmelerini istersin, yoksa seni burada iki ay takip etmelerini mi? Çünkü etmeyecekler. Tamam. Şimdi gidelim.
Hadi git.
Buraya gelmemeliydin Wells.
Şimdiden söyleyeyim. Finn benim.
Şimdiden söyleyeyim, umurumda değil.